Giyindin sen?
Ben giyinirim.
Kız Aysun'un da sıra.
Ben demiştim
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün Halit ve Nejla arasındaki sular durulmazken Yeter Hanım'dan çok büyük bir tepki geldi ve Yeter Hanım artık Aysun'la Doğan'ın nişanı yani düğünü olacakken Nejla ile Halit'i ayırmak için her şeyi yapıyordu ve Halit bundan sonra annesinin sözünü dinleyecek dedi. Yeter Hanım çok kesin konuşuyordu. Kesinlikle ben onu ayıracağım dedi ve bir planı vardı ve bu plan işlerse Nejla ve Halit'in ayrılmaktan başka çaresi de olmayacaktı. Çünkü Halit ve Nejla artık yolun sonuna gelmişlerdi ve Nejla'nın Halit'e harcattığı paralar haddini çoktan aşmış gitmişti bile ve bu yüzden de herkes şu anda tabii ki para meselesi ve para konusu yapıyor. Yani bu paradan Halit'in aslında Nejla'ya verdiği paranın bir kısmını sadece Yeter Hanım biliyordu ve bilmediği ne kadar kim bilir paralar vardı ve bu paraları Nejla Halit'e vermemiş ve adeta evinde bir kasada saklıyordu ve bunu da Aysun itiraf etmişti. Kasaları çıkar Aysun, ben senin paraları sakladığını çok iyi biliyorum diyordu Aysun. Çünkü gerçekten de böyle mi? Tabii ki emin olamayız. Ama Halit ve Nejla arasındaki artık aşk gitgide daha da soğuyor ve kendisini adeta herkesten üstün gören Nejla için artık yolun sonu gözükmeye başlamıştı. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.